Hepinizi mahvedeceğim.
Bitiririm sizi!
Ya dedem, ya sen ona bunu nasıl yaparsın Seyran, nasıl?
Olmadı bunlar de. Yaşanmadı de.
Ya ben senin için ölümü bile göze aldım ya.
Ferit, Kazım'ın Seyran'ı kaçırdığını öğrendiğinde içsel bir çatışma yaşar. Ailesine ayrılık kararı aldığını söylese de, bu duruma karşı içinde bir isyan vardır. Gizlice Seyran'ın peşine düşer, bu kaotik durumu daha da derinleştirir. Pelin, Sacide'nin her şeyi anlatmasından korkarken, içsel bir çalkantı içindedir. Suna, Seyran için duyduğu endişe nedeniyle evde duramaz ve Ferit'le birlikte Seyran'ı bulmak için harekete geçer. Kaya, İfakat'in Suna'ya Abidin'le ilgili söylediklerini duyar, bu da hikayeye yeni bir boyut katar. Kazım, Seyran'dan televizyona çıkıp Korhanlarla ilgili konuşmasını ister, bu istek ilişkilerdeki gerilimi artırır. Orhan, Halis Ağa'yı etkisiz hale getirmek için İfakat'ten yardım ister, bu da yeni entrikaların kapısını aralar. Ferit, Seyran'ı Kazım'dan başarıyla kaçırır ve ikisi tekrar karşı karşıya gelir, bu durum da hikayenin gidişatını değiştirir.